Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Safe House haritasında silah yarışı oynuyoruz. Daha önce hep bu haritada oynayıp T tarafını kontrol ediyorduk. Yani T tarafında oluyorduk. Ancak bugün bir değişiklik yapalım dedik. İlki olsun dedik ve CT tarafına geçtim. Ve CT'de oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Şu an hiçbir adam bulamadım. Bir şey olmadı. Hop hop, bak orada bir adam. Hop, şuradan çık bakayım. Tamam, ilk killimizi aldık. Şimdi biraz yavaş bir başlangıç yaptık. Hemen hızlanacağım. Sen bir öl bakayım, güzel. Bizim bir SSG'ye ihtiyacımız var. Hop. Olmadı. Şuradan tepeye çıkıp vurabilirim. Hop, sen öl bakayım. Tamamladık vuruşumuzu. Şimdi ah ah ah. Suat Diken beni vurdu. Gel buraya Suat Diken. Senin ölmen lazım artık. 3 kere panel attım. Şu reload yapalım. CT tarafı daha zor gibi geliyor bana nedense. Yani şu an öyle hissettim. Belki takımın baskınlığından dolayıdır bilmiyorum ama kazanacağız tabii ki. Tabii ki. Şu an 4. rütbeye gelenler olmuş. Biz 2. rütbedeyiz. Sıkıntı değil. Hallederiz ya. Ah, tamam. Şunu çekiyorum. Eksi 88 vurmuşuz bu arada. Şöyle. Kırmızı olmak da sıkıntı ya. Neyse ki gitti. Hop, rütbesini de çaldık. Bunu da rütbesini çalarsam iyi olur derken. Sen kimsin benim rütbemi çalacaksın ya? Şuradan nasıl çıkıyorlar hiç anlamadım ya. Bu yukarıyı domine etmişler. Seni bir vuralım hocam. Güzel. Şimdi buradan taraya taraya gideceğiz. Hazır mısınız? Güzel. Sen birsin. Rütbe çalmaya hazır mısınız? Çalamayacağız. Hop. En azından M249'u geçtim. Bilen bilir M249 en sevmediğim silahtır. Çünkü hani Negev okeyim ama M249 o kadar çok rastgele gidiyor ki kurşunları. Olmuyor yani. Tamam, sen öl. Şuradan çıkamadım. Çık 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 çık. Daha merdiven tırmanamıyorum. Adam öldürmeye çalışıyorum ya.
Suat. Fenasın. Adam bizim base'e gelmiş. Arkadaşlar base'imize niye sahip çıkmıyorsunuz? Adamlar base'imize kadar gelmiş. Adamlara suç buluyorum. Altıda tıkılı kaldık. Hadi hızlı olalım. Hop. Tamam, bir tane daha ihtiyacımız var. Bir tane daha. Sen öl bakayım. Sen de öl bakayım. Şurada bir load yapalım. Hop. Şurada geleni bıçaklayacağım. Hazır mısınız? İzleyin şimdi. Bu adam geldi. Bıçaklayamam artık. Zaten gelen giden de yokmuş. Hadi adamlar pistollere geçmiş. Tamam. Biz de pistoldeyiz. M249 ya. Yakında kötü oluyor. Yani bu bayağı ağır bir silah bu arada revolver. Tabanca olmasına rağmen bayağı ağır. Hadi hadi. Geç rütbeliler. Çekilin şuradan. Biz pistoller olarak vuramadım bir türlü. 75 vuruyormuş. Biraz daha gövde mi çalışmam lazım? Artık şunu geçmek istiyorum. Revolver'da hiç bu kadar uzun süre kalmamıştım. Genelde hızlıca geçerim yani. 78-78 vuruyor. Hiçbiri ölmüyor ama. Bak 90 vurduk buna da. Sıkıntılı. Çok iyi. Şöyle. Ah ah, bıçaklayacaktım seni. Sen bir öl bakalım. Hemen hemen hızlıca geçmemiz lazım. Şu kısımlara hızlı olun. Bıçaklandı ya. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Şunu vur. Vur şunu vur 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 vur. Ah, vuramadık. Güzel. Suat gel buraya. Sen de öl bakayım. Bizim şuradan gelecek olan adama ihtiyacımız var. Öldüremedim. Nasıl çıkıyorsunuz buraya? Cidden biri bana öğretse iyi olur. Ben tırmanamıyorum. Takılı kaldık. Hadi 82 ne?
Bak herkes bana koşuyor. Lan deli misiniz? Tamam. Neyse ki bir vuruşluk canını bırakmışız ve tamamladık. Biri bıçağa geçti. Kötü kötü haber. Kötü haber. Biz de pompalıya geçtik. Bu da iyi haber ama şu an iki rütbe var, iki silah var geçmemiz gereken. Hayır, bıçak yiyeceksin. Of of bir. Hadi biz de bıçağa geçtik hadi. Gelsin biri. Lütfen. Acilen bıçaklamam lazım. Acilen bıçaklamam lazım. Hadi. Arkadaşlar çok kötü bir his bu ya. Üçüncü olduk. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.